Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Bundan sonra bu kanaldayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Muhammed'in kanalına birçok kez gelmiştim. Yani bayağı bir şeyde gelmiştim. Benim burada oynadığım bir sürü harita var ve Survival bir, iki, üç, üç tane var. Biz Escape'ten devam edelim arkadaşlar. Bakın böyleydi. İlk bölümümüz tamam. Neredeyim ben? Aha, Survival. Evim nerede? Ev, evler orada. En son kasıyor. En son kasıyordu diye bırakmıştım. Videoda kasabilir arkadaşlar. Çünkü bayağı bir kasıyor şu an. Yani videoda kasıyorsa burada biraz kasıyor. Ama videoda o kadar çok mu bilmiyorum. Allah. Hı. Ya çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Burada sandıklarım dolmuş. Yedek <laughs> dolmuş yemedi diye. Burada yedek eşyalarım var. Burada bir sürü şey topladım. Ben bayağı şeyler falan topladım. Şu üç tane de şey yaptım. Hepsini de yaptım. Neyse. Biz bir uyuyabiliyor muyuz? Heh, uyuyalım. Evet arkadaşlar şimdilik. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere.